Bunların bazıları doğru olabilir. Bazıları da böyle yakınlık hissettiklerinden dolayı, dünyada genelde olup biten şeyleri bilemediklerinden dolayı ne diyebilirler yani. Çok önemli değil bunlar. Zati değer vermemek lazım. İnne ekremekum indallahi etkakum. Sizin en keriminiz Allah indinde en şerefliniz, nezd-i uluhiyette en namdarınız, bir yönüyle meleklerin sürekli böyle itibarını elden ele dolaştırdığı insan en müttaki olanınızdır. Allah'tan, Allah'a karşı en çok saygılı olan, en çok korkan, korkusunu ve saygısını onun himayesine girmekle değerlendiren, geniş anlamıyla takva, müttakidir. İnne ekremekum indallahi etkakum. İslam'la aziz olma esas, İslam'ı izaz etme, ilahi kelimetullah'ta bulunma. Seyyidina Hazreti Ömer'in Mescid-i Aksa'yı anahtarları teslim almaya giderken yine kulaklara küpe söylediği bir söz vardır. Efendim, halk sizi böyle yaya zimamı tutmuş gidiyorken, hizmetçisi de Mevlası da devenin üzerinde gidiyorken kınayabilir. Tarihin kulağına küpe olacak şu sözü söyler. İnnemâ a'azzanallahu biddin. Allah bizi İslam diniyle aziz kıldı. Kim dindardır, kim daha dindardır, kim derin dindardır onu Allah bilir. Böyle zamanın insanlara kazandırdığı, şahısların insanlara verdiği payelerle devenin üstüne çıkma çok önemli değildir. Devenin zimamını tutarsın fakat nezd-i uluhiyette kıymetiniz çok yüksektir. Payeniz çok yüksektir. Evet. Bence meseleyi bu esprilere bağlı götürmek lazım. Günümüzde Hazreti Üstad'ın da ifade ettiği gibi enaniyet çok ileriye gitmiş. Adeta böyle buz dağları haline gelmiş. Bir buz parçası diyor. Buz dağları haline gelmiş enaniyet. Eritmek çok zor. İnsanlar onu aynı zamanda insanlığın tabii durumu, tabii hali olarak görüyorlar. Ve bir eritme niyeti de olmuyor yani. Bunu acaba nasıl eritiriz? Ben öyle ki bana gözün üstünde kaşın var dendiği zaman bile tepki veriyorum. İşte bir enaniyet tezahürü bu. Konuşurken kemküm ettin, tepki veriyorum buna. Olur olur, insanız. Kem de ederiz, küm de ederiz. Fakat tepki veriyoruz. Başaramadın, tepki veriyoruz. Şu işin yanlış, tepki veriyoruz buna. Söylenen her şeyi, ortaya konan her şeyi bize muhalifse onları yanlış görüyoruz. Kendi yanlışlarımızda doğruluk tahtına oturtuyoruz. Şah İsmail gibi. İlişilmez böyle ona diyoruz. Şimdi enaniyetin bu ölçüde ileriye gittiği bir dönemde popülizm kaçınılmaz tezahürü olur onun.
Hele bir de böyle bir kısım ahmaklar, bağışlayın. Bunların içinde müminler de olabilir de, fakat mümin de ahmak olabilir. Alkışlıyorlarsa insanları, onlar da kendilerinin farkında değillerse şayet, seninle iftihar ediyoruz. Sen gelecekte yadı cemil olacaksın. Saçının tek teline acem mülkü fedadır falan diyorlarsa, takviye ediyorlar o enaniyeti. O kendi mensup olduğu o camia, o hizip, o parti içinde, o organizasyon içinde enaniyetini bir de aidiyet mülahazasıyla desteklediğinden dolayı hakikaten icebergler gibi oluyor. Eritmek mümkün değil onu. Zannediyorum güneş bile gelse çarptı onlar erimezler. Öyle bir şey var, öyle bir enaniyet. Bu açıdan da herhalde bu daire içinde yapılması gerekli olan şeyler hem ülke içindeki hizmetlerimiz açısından hem de yurt dışındaki hizmetlerimiz açısından enaniyete karşı bir savaş ilan edilmesi lazım. Mahiyet ve tevazu tesisine dair bir savaşın ilan edilmesi lazım. Nasıl yaparız bunu? İnsanları incitmeden, ürkütmeden, kaçırmadan, mülayim bir dil, yumuşak bir dil kullanarak bunu nasıl realize ederiz, nasıl gerçekleştiririz? Üzerinde durulup düşünülmesi gerekli olan şeyler. Herkes alkışlanırken işte biraz evvelki mesele gibi. Bizim adam niye burada sıraya girmemiş falan derler. Kime mensupsa o camia, o organizasyon öyle olmasını ister. Öyledir diye de yalan yere alkışlarlar. O da işte böyle alır etrafa. Ne yapıyorlar şimdi? Gül yağı mı sürüyorlar mı böyle diyenlere? Yoksa asını mı? Güller, çiçekler mi saçıyorlar? O da öyle yapar. Karşılıklı bir taati, enaniyet bir takavvü eder ki inanın yani. Onu öbür dünyaya ait anahtarlar bile açmaz. O paslı kilidi öbür dünyaya ait anahtarlar bile açmaz hafizan Allah. Ve hiç farkına varmadan Firavun ahlakı bunlar. Ene rabbukumul ala. Ama dinde yasak olduğu için demezler bunu ama fakat işlerinde yani. Ben olmasam bu millet olamaz. Ben olmasam bunlar yapılamaz. Ben olmasam bu işler başarılamaz. Ben olmasam bu muvaffakiyetler elde etmez. Aynen ene rabbukumul ala demek gibi bir şeydir. Evet, bu mevzuda çok ciddi gayret sarf edilerek evvela kendi adımıza çok önemli, olmazsa olmaz bir kazanımdır bu. Bunu kazanmazsak cennet muhaldir bizim için. Cenab-ı Hakk'ın teveccühü de muhaldir. Meselenin bir yanı bu. Bir diğer yanı da şudur.
Dünyanın dört bir yanına açılmışsınız. İnanın yani bu kültür farklılığı içinde, farklı kültür ortamlarında neşet etmiş insanlar. Yabancıya karşı tepki tabiidir. Yani bu insan bünyesinden alın da toplum bünyesine kadar böyledir. Bir iğneyi vücudunuza soktuğunuz zaman vücudun bir tepkisi vardır. Ulan ne sokuyorsun der. Yani iğneyi zorla sokarsınız oraya. Nereden biliyorsun? Her gün ben 2 tane bazen 3 tane iğne vuruyorum kendime, insülin iğnesi. İğneyi soktuktan sonra da çıkarmakta zorlanıyorsun. Yapışıyor diyor. Ben bunu halledeceğim diyor. Kendime benzeteceğim. Bizleştireceğim bunu diyor. Şimdi yani bir taraftan böyle bir asimilasyon düşüncesi. Bir diğer taraftan da ilk girmeye karşı tepki meselesi. İnanın az da böyle enaniyet mesajıyla o toplumların içine girdiğiniz zaman sizi ters yüz ederler. Ancak tevazu ve mahviyettir ki hüsnü kabule vesile olur. İnsanlığın iftihar tablosuna nispet edilen mübarek bir söz var. Men tevâda'a lillahi refa'ahullah ve men tekebbere vada'ahullah. Bir insan Allah için tevazu gösterirse, kanatlarını yerlere kadar indirirse, alçak gönüllü olursa ki arkadaşlar dua etmeliler. Allahümme ec'alni halimen, selimen, evvahen, müniben, mütevadi'an, haşi'an, mütehalliken bi ahlakil Kur'an. Evet. İnsan Allah için yüzü yerde olursa Allah Celle Celaluhu onu yükselttikçe yükseltir. Bir insanda tekebbür edip hakkı olmayan büyüklüğe girdiği zaman, büyüklük birinin hakkıdır sadece. Azamet izarım, kibriya ridam diyor benim. Hadis olarak rivayet edilen şeylerdir. Sıfatları, azamet, kibriya sıfatları. Bir kimse bunları benimle paylaşmaya kalkınca derdest eder, cehenneme atarım diyor. Bunlar bana ait sıfatlar, bunları zinhar benimle paylaşmaya kalkmayın. İflahını keserim diyor. Hazreti Pir de farklı bir kıstasla bunu çekirdeklerde ifade ediyor. Hayat-ı içtimaiyede herkesin görmek ve görünmek için bir mevzi vardır diyor. Ger boyu uzun olsa görünmek için tekavvüs eder. Büyüksen, büyüklüğün alameti o zaman iki büklüm olmak, asa gibi bükülmektir. Bir pencere tasavvur edin. Boyunuz uzun yani, pencerenin üstüne çıkıyor. Halkın sizi görmesi için görünme adına sizin tekavvüs etmeniz lazım. İki büklüm olmanız lazım. Birinin de boyu kısaysa, hakikaten değersizse, kıymet harbiyesi yoksa, o da hep uzun görünme peşinde koşar. O da görünme peşindedir. Onun için büyüklerde büyüklüğün alameti tevazudur. Küçüklerde küçüklüğün alameti tekebbürdür gibi altın anahtar bir kelime ortaya koyuyor. Evet, ister kendi içimizde, isterse dünyaya açılma hizmeti içinde bence Böyle popülizme girmeme, biz varız burada, dünyayı biz idare ederiz, onu yeniden biz şekillendireceğiz falan dediğiniz zaman bugün bir kısım ahmaklar buna alkış tutsalar bile tarih bunu çok yakın bir gelecekte sizin suratınıza çarpar. Ve dolayısıyla bütün sayu gayretiniz de hebaen gider. En iyisi mi herkes haddini bilmesi lazım. Derler ya, İslam'ın şartı 5'tir, altıncısı da haddini bilmektir. Haddimiz nedir bizim? Herkes babasına baksın, annesine baksın, neşet ettiği kültür ortamına baksın. Tevfiki ilahiyle, inayeti ilahiyle geldiği yerlere göre kendisini değerlendirmesin. Müşarun bil benan olmasına göre kendisini değerlendirmesin. Ve Alvar imamı gibi değildir bu bana layık, bu bende, bana bu lütf ile ihsan nedendir desin. Hazreti Pir gibi nefis cümleden edna, vazife cümleden âlâ desin. Buna ihtiyaç var. Şeytanın sıfatı ebedi husrana sebebiyet vermiş. Ben ateştenim, o topraktan. Evet, şeytanın sıfatı. Şeytanın sıfatı mı? İnsanlığın iftihar tablosunun sıfatı mı? Aileleri, mübarek validelerimiz bazı teklifleri, talepleri oluyor yani. Hiç olmazsa bize de günde bir öğün yemek diyorlar belki. İla yapıyor, size yaklaşmayacağım ben diyor. Cumbaya çekilip duruyor orada. Bu sahabe arasında da duyuluyor. Herkes ağlıyor, sızlıyor. Kızı da orada olduğundan dolayı Hazreti Ömer Efendimiz içeriye giriyor, geliyor. Efendimiz'i cumbada kaldırıyor. Hasır üzerinde yatmış. Kalkınca diyor baktım yanında iz yapmış böyle. Gözlerim doldu, hıçkıra hıçkıra ağladım. Hıçkıra hıçkıra ağladım. Sonra ya Resulallah, Kisralar şöyle, Romalar böyle dedim. Ama sen böylesin. Ama terda en tekune lehumud dünya ve lenel ahire ya Ömer. İstemez misin? Dünya onların olsun, ahiret bizim olsun dedi. Cibril Emin hemen iniyor oraya. Allah'ın selamı var diyor. Melik peygamber mi yoksa bir insan peygamber mi? Abd peygamber mi? Orada o yanılmaz. Benim efendim hiç yanılmaz. Fakat her şeye rağmen Cibril Emin tevazu diyor ya Resulallah eliyle tevazu diyor. Abd peygamber diyor. Kul peygamber. Hasır üzerinde yatan bir peygamber. O kazandı. Ve arkasından gidenlere de kazandırdı Allah'ın izni inayetiyle. Zahiren kazanmış gibi görünen insanlar kendilerine bir şey kazandırmadıkları gibi bugün olmasa bile arkalarından giden insanların da yarın hiçbir şey kazanmadıklarını görecek, eyvah edip ellerini dizlerine vuracaklardır.
Hazreti Pir, kitaplar, mitaplar var, onca talebeleri var, istese canını verecek insanlar var. Köyündeki bütün araziyi yok pahasına satan Tahir Mutlu gibi, dünyanın ve ukbanın mutlu insanı, kutup gibi bir adamdı. Bütün arazisini satıyor kitapları bastırmak için. İsteseler de onu da gül gibi geçindirirlerdi. Fakat önüne koydukları bir çanak çorba, bir gün iki gün yanında durduktan sonra birkaç kaşık çalmış. Kardeşim bana fazla geldi, siz yiyin bunu. Evet. Ve kendi ifadesiyle tadmaya izin var, doymaya yok. Tadmaya izin var, doymaya yok. İsteseydi beyler, paşalar gibi yaşardı. Ama o da efendisi gibi, efendimiz gibi abd olma yolunu, kul olma yolunu seçti.